Hasta şey <laughs> hapishaneye gelelim bakalım. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? altı tane kişimiz mi var? Hapishaneyi de beğenmiyorlardı. Gerçi yarın yirmi iki kişi geliyor. Hızlandıralım hemen. Şu yirmi iki kişi gelsin. Bakalım kapasite kasaba hapishanesini ne yapacağız? Şuradan hemen bir opsiyonlardan language'i de seçelim. Gelsin. Evet, hemen bir araştırmalara bakalım. Araştırma, devriyeler. Bakım, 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 tamam. Personele bakalım. beş adamı beş gardiyan. beş adamı fazla ama olsun. Olsun abi. Personelin dinlenebileceği bir ofis odası inşa et. Ettik ama yavaş geliyor ofis odası. Şuraya da bir tane ışık atalım. Personel dinlensin. Şunu inşa ettik. Personel odası bitiyor. Şurası personel odası. Şurası tıbbi şey. Departman. Onu da hibelerden alacağız arkadaşlar. Şu an kısa vadeli var. Evet. Hücre A bloğunu da aldım. İki doktor. Bir hastane koğuşu inside. İki tane al. Tamam, onu da yapacağız. Ee, bir dakika, yerleştirme verdik mi? Geldi. Bir tane buraya adam istiyorum. Kapılara bakacak. O işi halletsin. dokuz saat sonra güvenlik, minimum güvenlikte yirmi iki tane de elemanımız gelecek. Yatarken duş verdim ama arkadaşlar duş yapmadı. Revir geldi. İki doktor alalım. Bir tanesini kovarız.
Tamam. Şunu kovalım. Erkek kalsın. Buraya da bir ışık istiyorum abi ben ama. Revire. <coughs> O işi halledelim hemen. Şimdi <clears throat> neyi yapabiliriz buradan? Bunlar devam ediyor. Güzel. Buraları yaptık, buraları yaptık, buraları yaptık. Cephanelik devam ediyor. Güzel. Köpek de istiyorum. Köpek de bakacağım. Hastane şu an eksi de. Bakalım koğuşlara. Horul horul uyuyorlar. İyi uyusunlar bakalım. Kasaba hapishanesi abi. Koğuşumuz var, duşumuz var. Başka bir şey beklemeyin. Yemek. Bir tane de avlu. Yavaştan büyüteceğiz bakalım. Ne olup ne gidecek göreceğiz. Şimdi sabah olsun. Hıybe bakalım. Hıybe hıybe. Bir bahçıvan içe al diyor. Hemen bir tane de bahçıvan işe alalım. Ee, bir de biz şey yapacağız. Buraya orman istiyorum ben. Çünkü şey olduğumuz için, kasabada olduğumuz için bir tane orman yapmak istiyorum. Hemen şuradan odalardan bir orman seçelim. Hem bahçıvan da ormana yavaş yavaş yapsın. Ee, ormana şeyi sokmayacağım arkadaşlar. Mahkumları ormanda istemiyorum. Şuradan bir orman belirleyelim. Şöyle ben kendimize büyükçene. Burası da ormanlık. Tamam. Bu da gelsin. İki kişi de izliyor gözüküyor. Hoş geldiniz şimdiden. Ee, şurası niye böyle gözüküyor? Ha. Şimdi bunlar iki gün sonra diyecekler ki işte ortak duş var. Bilmem ne.
Aile istiyoruz. Bak aile görüşü başladı bile. Aile görüşü başladı bile. İstekleri. Biz aile görüşü için de hemen bir yer. <clears throat> Var mı bizim bir hıybemiz? Görüş hakları çok güzel. Bir görüş odası inşa et. En az üç görüş masası ekle. Bir ortak oda, bir minarda, iki T V, beş kulübe, dört cürt. <clears throat> Hızlıdan ben bir ortak hücre değil pardon. Bir görüş yeri alalım. Hatta şöyle olsun. Bu görüş yeri olsun. Ardından bir tane de ortak oda istiyorum. Ortak odayı şuraya kuralım. Şimdi bizim on tane çalışan elemanımız var. Okey, onlar çalışsınlar. Yavaştan yapsınlar. Yapacak bir şey yok. Hıybelerde bayağı aldık arkadaşlar, gördünüz. Şimdi görüş haklarını yapacağız. Güvenlik, e, gardiyan, ga-, bunu da yaparız. Bu da kolay. yirmi bin dolar veriyormuş. on bin avans, on bin de tamamlama bonusu. Güzel. Güzel. Şimdi şuna iki T V diyor. Şuraya bir T V daha ekleyeceğim ben. Şuradan T V desem çıkar mı? Çıkar. Şöyle ekleyeyim, yan yana olsun. Bir de telefon kulübesi diyordu. beş tane telefon kulübesi ekledim. Şimdi şartlı tahliye de diyor. Şartlı tahliye de yapacağız. Bizim genel kalitesi çok düşük. Yavrum düşük de biz kasaba, kasabadayız kardeş. Kasabadayız. Biraz ilerlesin. Ona da geçeriz. Koğuş sistemine geçeriz. Rahat koğuşlar alırız.
Abi şuraya da ışık istiyorum ben. Bunları da halledelim. Güzel olacak. otuz tane şeyde çıkacağız yakında inşallah. Ortak odamız da hazır. Ortak odaya da ışık. Lütfen. yirmi yedi hak-, mahkum yaşamıyor da bir mahkum yaşıyor mu? Yani onu anlamadım ben şimdi. Bir tanesi halinden memnun mu? Yemeğiniz var, koğuşunuz var. Daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? Duş saati de verdik. Yatmadan duş almak isteyen varsa diye. Yoksa uyuyun abicim hadi. Mışıl mışıl uyuyorsunuz. Sesiniz çıkmıyor. Evet, hıybemizi de aldık. Şimdi bakalım ne alabiliyoruz. Güvenlik. on gardiyan işe al diyor. Olmadı kovarız. on bir aldık hatta. Devreye güzergahı aç ve devreye ata diyor. Devreye güzergahı açtık. Ve atadık.
Ve sildik. Ve şu bitkini gönderelim. Ben beş gardiyanla burayı idare et-, ederim diye düşünüyorum. Deneyeceğiz bakalım. Geldik buraya, hıybelere. Resmiyi sonra, çamaşırı sonra. Ee, bunu yapabiliriz. Personel refah gibi bir personel görev atamış ama. Bunu yapmadık mı ya? En az beş gardiyan alalım. Bir tane gardiyan alsak tamam. Tamam, altı gardiyan olsun şu görevi yapana kadar. Mahkum besleme alıştırması. iki gün eksi eksi vereceğiz ve tek yemek vereceğiz. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Sabah yemek yesinler o zaman. Akşam yemek yok abi. Akşam yemek yok. Akşam duşu da kaldırıyorum. Bir de ne demişti? Az yemek değil mi? Hemen bir ihtiyaç, pardon, politikalardan düşük hiçbiri. Tamam. Tamam, güzel. Bunu da deneyelim. Bu araştırmayı da yapalım arkadaşlar güzel bir şekilde. Mahkum beslenme alışması. İki gün boyunca günde bir defa düşük kalitede az çeşitli yemek vereceğiz. Tamam. Hijyen yokmuş. E gidin tamam, yıkanın abi. Yıkanın. Yemeğinizi yiyin. Akşam yemek yok. Gençler. Yemeğinizi yiyin abicim. Akşam yemek yok. Sonra vay efendim ben yemedim demeyin. Bak biri telefonla da ailesiyle görüşüyor. Güzel. Şimdi programlardan beş mahkum şartlı tahliye. Hemen şartlı tahliye için şuraya ben iki tane yer yapacağım arkadaşlar. Hemen şuraya. Şuraya yapacağım. Hatta zaman devam etsin. Odalardan şartlı tahliye yerini bulacağız.
beşe beş istiyor. İçerisi istiyor. Şu bir. Şu iki. Bunlara da iki tane masa koyacağız. Bildiğiniz şu görüş masası var ya, ziyaretçi masasından. Bunlar geldiği zaman da belirleyeceğiz. beş mahkum şartlı tahliye için hazırmış. Bakalım şartlı tahliye olabilecekler mi, olamayacaklar mı? Avluyu da geliştirebiliriz de. Şu anlık bakalım. Şartlı tahliye masaları geldi. Hemen buradan şartlı tahliyeye geliyoruz. Başla diyoruz. Tamam, şöyle verdik. İki tane masa olduğu için güzelce yapıyorlar. Temel eğitimde yirmi ilgi varmış. Sınıf yapalım. Sınıfı da yapalım şuraya. Onun da şeyini verelim. Hızlıdan. Şuraya bir sınıfımızı yapalım. Evet. Sınıfımızı verelim. Onun hibesini alırız. <coughs> Görüşümüz, şartlarımız, mutlu revirimiz, sınıfımız, kantinimiz, ortak odamız, koğuşumuz var. Duş yerimiz bile var. Sınıfı da yapsınlar. Bir tane hoca çağıracağız. Öğretmen dışarıdan. O öğretmen ders verecek arkadaşlara. Şimdi ormandan satış var mı? Daha yok. Ormandan bir satışımız yok. Şuradan diğer satışlardan diye geçer. Evet, sınıfımız da neredeyse bitmek üzere. Bir mahkum erken tahliye olmuş. Güzel. Onun parasını aldık. Araştırmalarda gideceğimiz yer var mı? Cephanelik. Cephanelik devam etmesi lazım. Niye devam etmiyor peki? Ha, o dinleniyormuş. Tamam.
Şunu alalım, vergiyi. Orman işçiliğine gerek yok. C C T V kullanmak istiyorum. Onunla bir şey yapalım. Ee, gardiyanlara da şey vereceğim. Tazer falan vereceğim. Şu an minimumda çok gerekli olduğunu düşünmüyorum ama vereceğim abi. Hazır olsunlar. Yani minimumdan şeyden çıkarsak, kasaba hapishanelik özelliğinden kurtulursak, ki kurtulacağız yavaş yavaş. Çünkü mahkum sayısını da çıkartmak istiyoruz. Revir bitmiş. Hemen re-, şey, revir diyorum pardon. Ee, şey bitmiş. Sınıf. Temel eğitim on dokuz ilgili arkadaş varmış. Hemen bir tane tak verelim buna. Uyuşturucuyu da verelim. Alkolü de verelim. Ruhani rehber de istiyorlar. Tamam, verdik uyuşturucuyu abi, merak etme sen. Ben yalnız şu sınıfa da iki tane lamba istiyorum. Bir tane de şapel yapacağız arkadaşlar. Şapeli de şuraya yapalım. Şurası da şapel olsun. Bir de bizim nefes, nefes egzersizi vardı. O var mı? Nefes terapisi. Oo tamam, nefes terapisi de yapalım abi. Arkadaşlar biraz rahatlasınlar. Bunun için de e, jimnastik minderi istiyor. Bir tane hocaya. Bir tane de yanına tabure istiyor. Şöyle. Bu da tamam. Ruhani rehberi de başlatalım. Rap şeyde de e, nefes terapisinin de şeyleri gelecek. Ruhani rehber tamam. Ruhani rehber de tamam. Okey.
Nefes terapisi de tamam. Şimdi şunlar da gelince gördüğünüz gibi aynı anda ne kadar yapacağını gösteriyor zaten. Şimdi duşu merak ediyorum nasıl yapacaklarını. İsyan riski. Yok ya, hijyen. Nefes terapisini gördünüz. Ruhani rehberimiz de gelmiş. E güzel, güzel. Kasaba güzel oldu. Hmm, bakalım ne yapabiliyoruz. Ha, şu yemeği abi yemek hiç olmadı ya. Yemeği öğlene mi yapalım? Öğlene yapalım abi yemeği olmazsa. Yetiştirebilecekler mi peki? Şuraya duş koyalım bakalım da. Yetiştirirler ya. Bizim mutfak ekibi hızlı. otuz kişiye yemek çıkartamıyorlarsa. Tavuk lapasıyla şey pardon patates lapası gibi geldi bana o. Tabii patates lapası bu. Patates yemeği daha doğrusu. Hadi öyle olsun. Oo, jambon da var. Görüyor musunuz? Adamlar yemek yiyor yani.
Adamlar yemek yiyor. Düşük kalitede az çeşitli. Ya onu yapamadık herhalde ya arkadaşlar. Bir dakika. Tabii az çeşitli. Şunu da düşük yapalım bakalım. Hiçbiri yapıyoruz. Muhtemelen ondan olmuyor. Tam yarın düzelir inşallah, bakarız. Ne istiyor bunlar? E tamam var. Şapelimiz var abicim, gidin. Baksana beş kişi istiyormuş. Yani gidin şeyimizi yapın abi. Mutfak güvenliği, atölyeye giriş. Atölye yapabiliriz. Şimdi biz bir tünel arama yapacağız arkadaşlar. Hatta iki tane yer var. Arayacaklar. Şu anda bir şey yok. Bir de hücre araması yapacağız. Tabii ki hücre araması ne getirecek yanında? Hücre hapsini getirecek ve hücre hapsi yapmamız gerekiyor. Oy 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 oy. Lan bir dört tane yapın bakalım. Onu da yapalım. Sonra arkadaşlar hücre hapsini atalım. Şimdi bir de mahkumların ben şeyini merak ettim ya. Bir ikisine bakacağım. Yani bir yıl, on üç yıl santaj yapma ve sahtecilik.
İlginç. Kara para aklama on iki yıl. Peki mahrumiyet. Hmm. Mahrumiyet abicim, yapacak bir şey yok. Cezanızı çekersiniz. Sonra gidersiniz. Cezaları da ayarlamadık. Yani şu an minimum cezalar normal standart cezalar. Hmm, bakalım. Burada buna son verelim abi. Başka oyuna geçeriz. Hem de bunu YouTube'a atarız. Arkadaşlar takip etmeyi, like atmayı, bakın yüzde yirmi iki olmuş. Unutmazsak seviniriz. İyi günler dilerim.